Şu an tarlamıza geldik. Yani ben geldim tarlaya. İşte var, hepsi ekili. Çok konuşmaya gerek yok da anama, anacığım neredesin? Lahana fidanlarımız burada anacığım. Bunlar beyaz lahana mı?
Beyaz lahana oğlum. Karnabahar.
Tamam. Sen de buradasın.
Domatesim var, mısırım var bahçede.
Var var, bamyamız hepsi var. İyi kötü yapıyoruz. Hani sen bana dedin gel dedin, sürprizim var.
Bak burada malteri yetiştirdim yavrum, 3 yaşında.
Malteri yetiştirdin 3 yaşında.
Hı hı. Bak şeftali var.
Canım anam benim.
Saksıda yetiştirdim ben bunları.
Saksıda.
Bak güzelliğine bak oğlum.
3 yaşındaki ağaçın meyvesi mi anacığım?
Bak. Şunun güzelliğine bak oğlum.
Şimdi 3 yaşında değil mi anacığım?
Hı hı. 3 yaşında yavrum.
Saksıda. Şimdi diyecekler ki ya bazıları düşünür demez kimse de.
Saksıda yetiştirdim. Yetişiyor, saksıda yetişiyor.
Yalan hikayeler ama saksıyı gösterelim.
Değil değil, saksıda oğlum.
Dur anacığım, havada karardı, ben şu saksıyı göstereyim. Saksı neredesin? Aa, saksı burada. Yani saksımız burada. 3 yaşında meyve. Aşı yapmadık bunu anne.
Aşı yapmadım. Çekirdekten yetiştirdim ben bunu.
Çekirdekten direkt yetişiyor.
Hı hı.
Arkadaşlar bu meyveyi çekirdeğinden sabredip beklerseniz yetiştirebilirsiniz.
Çekirdekten yetiştirdim.
Benim canım anam.
Hı.
Anacığım ellerin, o senin güzel ellerini yerim.
Yavrum, ellerime bak canım yavrum. Hı, sağ ol yavrum.
Öperim.
Allah uzun ömür versin sana çocuğum.
Muah. Muah.
Ben neler yetiştiririm size, ne meyveler, ağaçlar yetiştiririm yavrum.
Canım anam. Ben biliyorum anacığım senin de. Yani önemli olan şu, yeter ki devlet kıymetini bilsin. Muhammedciğim kolay gelsin.
Eyvallah.
Şu an canlı yayın yapıyorum.
Ha, öyle mi?
Kopar da şey, Ali Bey'e ver.
Evet. Ali'cim gel bak. 3 yaşında meyve ağacımız.
Ne o?
Gel. Bir sana, bir tane yengeye, bir tane de yeğenime.
Şey,
Hadi bakalım.
Emine ablaya da ver.
Bir tane de Emine ablaya.
Ne o?
Şu, evet.
Malta eriği mi?
Malteri.
Bu burada oluyordu şuradaki bizimki acayip. Bu sene olmadı ama. Buradan gelinmez ama çöker ya.
Onu da yakala.
O çöker. Sen öteden dolaşır, çöker. Zedelenme.
Şöyle yavaşça at.